Evet, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Pool Elite bizim ilk göz ağrımız grup olarak. Kısa zamanda aldığı yol, sahip olduğu potansiyel bizi gerçekten şu an çok heyecanlandırıyor. Online, 3D, çok oyunlu oyunculu bilardo oyunu dünyada gözlerini Facebook'ta açtı. Şu an beta yayınında Facebook'ta. Elite Game Studio tarafından tümüyle Türk mühendisleri, Türk tasarımcıları tarafından ülkemizde geliştirildi. Bununla çok gurur duyuyoruz. Yine aynı grubun bünyesi altında yer alan Lokum Oyun tarafından da oyunumuz tüm dünyaya yayınlanıyor. Burada takıma tekrar teşekkür etmek istiyorum. Çünkü geceli gündüzlü bir geliştirme süreci içerisinde oyunu bugünlere getirdiler. Ve çok klas, çok değerli bir oyun ortaya çıkarttılar. Bu her iki firmada aynı grup çatısı altında yer alıyor. InGame grubun altında. Genco'nun da bahsettiği gibi 1,5 yıllık bir macerayla oyunu üretmiş durumdayız. Grubumuzun da yaklaşık olarak 2 yıllık bir geçmişe sahip. Neden bir bilardo oyunu yapmaya karar verdik? Bunun en önemli sebebi şu an bilardo oyunlarının dünyada aylık 50 milyon aktif kullanıcıya sahip olması. Ve 200 milyon üzerinde de mobil bilardo oyunları şu an cep telefonlarına indirilmiş durumda. Gayet büyük bir pazardan bahsediyoruz. Türkiye'de masa oyunları arasında en popüler, en çok sevilen oyun bilardo oyunu. Tüm sporlar arasında da Avrupa'da 5. sırada bilardo oyunu. Pazarda büyük bir rekabet olmasına rağmen biz kaliteli bir oyun yaratarak, diğer oyunların bir çizgi üstünde bir oyun yaratarak önemli bir yol kat edeceğimizi öngördük. Bunu fırsat olarak değerlendirdik ve projeye girmeye karar verdik.
Yola çıktıktan kısa süre içerisinde hızlı bir şekilde önemli bir yol kat ettik. Bu bizi heyecanlandırdı ve cesaretlendirdi. Hedef büyüttük. Ve bu hedefi büyüttüğümüzde yanımızda bize büyük bir ivme kazandıracak bilardonun en önemli isimlerinden, en büyük isimlerinden Semih Saygıner'in olmasını arzu ettik. Sağ olsun, onlar da kırmadı. Takıma geliştirme aşamasında dahil oldular. Aslında Semih Bey'i size tanıtmama gerek yok. Siz onun tüm başarılarını yakından tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Fakat hepimizi gururlandıran başarılardan çok kısa bahsetmek istiyorum. <clears throat> Kendisinin 6 Dünya Kupası, 1 Avrupa Şampiyonluğu, 2 kez verdiği, 2 kez milli takımlar Dünya Şampiyonluğu dahil özel turnuvalar ile birlikte 50'nin üzerinde uluslararası şampiyonluğu kariyerine sığdırmış durumda. Tüm dünyada Mr. Magic ve Turkish Prince olarak üne sahip, bu adlarla tanınıyor. Literatürde 42 adet vuruşu var. Kendi Semih Saygıner adıyla dünya bilardo tarihine geçmiş olan. Semih Saygıner bizim için aslında önemini yurt dışı gezilerimizde katlayarak gösterdi. Özgür'le Kore'ye gittiğimizde bilardo salonlarını projenin başında ziyaret ettik. Her salonda Semih Bey'in posteri vardı. Biz de her Koreli genç gibi gidip yanında fotoğraf çektirdik posterini. Ve harika ki kısa bir süre sonra bizimle birlikte çalışmaya başladı. O günkü heyecanlarımız gerçek oldu. Kısaca aldığımız yoldan nereye gittiğimizden bahsetmek istiyorum. 2013'te projeye başladık. Fiziksel olarak kodlama işleri başladı. 2014'ün başında Semih Bey takıma dahil oldu. 2014 Q3'te yaz sonu gibi açık beta'ya girdik. Şu an yaklaşık olarak 400.000 aktif kullanıcıya sahibiz. Yani 4 ay gibi kısa bir süre içerisinde 400.000 aktif kullanıcıya ulaştık. Hedefimiz 2015 Q3'ünde dünyada 3. popüler bilardo oyunu olmak. Çünkü demin de belirttiğim rakamlar bilardo oyunlarında çok büyük. Çok büyük oyunlar var. Üçüncülük de çok önemli bir gösterge. Bundan sonra da yolumuza devam edeceğiz.
Bu hedefe giderken önemli aşamalardan bir tanesi tabii ki çeşitli pazarlara girmek. Şu an Güney Amerika pazarında daha da derinleşmek için bir takım ön anlaşmalar yaptık. Bunu takiben Rusya pazarına gireceğiz. Uzak Doğu pazarı için yine hazırlandığımız anlaşmalar var. Çok kısa bir sürede milyonlarca oyuncuya ulaşacağız. Çünkü oyunumuz sahip olduğu kalite ve farklılıkla işbirliği için birçok yayıncıyı heyecanlandırıyor ve çok rahat bir şekilde farklı pazarlarda işbirliği yapabileceğimiz ortaklar yaratabiliyoruz. Bilardo oyunlarına yeni bir soluk getirmek için zaten yola çıktık. Vizyonumuz buydu. Bunlardan en önemlisi sahip olduğumuz özelliklerden bir tanesi cross platform olmak. Dediğim gibi gözlerimizi şu an Facebook'ta açtık ama çok kısa bir süre sonra mobil platformlarda da oyunumuzu göreceksiniz. Bunlar Android, iOS, yani Apple cep telefonları, Android'li cep telefonları, tabletler, <clears throat> ardından konsollar gibi ve oyun platformları, portalleri gibi yayılmaya devam edeceğiz. Oyunumuzun bu kadar hızlı yükselmesinde en önemli nedenlerden bir tanesi de oyunun içerisindeki o e-spor ruhunu bizim çok iyi aslında uygulamış ve yansıtmış olmamız. Bilardo zaten bir spor. Onu spor ve rekabet yönünü öne çıkarttığınızda oyuncuların bağlılığı ve oyunu tüketme hızları daha da yükseliyor. Daha büyük bir aidiyet duygusuyla oyunu oynuyorlar. Bununla ilgili yaptığımız en önemli geliştirme bir elo puanlama sistemi var. Profesyonel liglerde olduğu gibi sizin tüm sıralamanızı doğru bir şekilde pozisyonlayan, matematiksel bir modele dayanan bir sistem bu. Herkes adil olarak kendi yerine yerleşiyor orada başarısına göre. Bunu destekleyen, rekabeti pekiştiren bir özellik sistemimiz var. Bu da milyonlarca oyuncuyu rahatlıkla bu lig sistemine yerleştirebiliyoruz. Yatayda ve dikeyde konumlanmanızı sağlıyor oyunun içerisinde. Aynı zamanda oyuna girip bir rakip aradığınızda bu eşleştiren sistemimizle sizi liginize, elo puanınıza göre en uygun rakiple eşleştirip en adil bir şekilde maç yapmanıza olanak sağlıyor. Çok yakında turnuvalar açacağız. Turnuvalarla rekabet daha da kızışacak, daha da artacak, daha da e-spor ruhunu pekiştireceğiz.
Piyasada dediğim gibi çok fazla bilardo oyunu var. 50 milyon kişinin oynadığını söyledim. Fakat bunların büyük bir kısmı iki boyutlu oyunları şu an oyuncular tüketebiliyorlar. Tabii ki göreceli olarak üretmesi daha kolay oyunlar bunlar. Yaklaşık piyasada da 3-4 yıldan beri güçlü bir şekilde yer alıyorlar. Fakat biz 3 boyutlu bir fizik ve 3 boyutlu görsel bir dünyayla önemli bir kalite farkı yarattık diğer oyunlara. Biz baktığınızda oyunlardan daha bilardo simülasyonuna çok daha yakınız. Diğer oyunlarda bu hissi alamıyorsunuz. Özellikle gerçek hayatta bilardo oynadıysanız aradaki farkı hemen hissediyorsunuz öbür oyunlarda. Bu nedenle de birçok review bizim hakkımızda uluslararası yayınlarda, dergilerde ya da oyuncular tarafından yapılan review'larda zaten en iyi fiziğe sahip olan, en iyi deneyim veren oyun olarak hep gösteriliyor. Çoklu dil desteği bizim için çok önemli. Çünkü gördük ki yaptığımız testlerde kendi lokal dillerinde oyunculara seslendiğinizde, konuştuğunuzda, oyunu bu şekilde yayınladığınızda oyuncuların angajmanı artıyor. O yüzden büyümek istediğimiz, potansiyel gördüğümüz pazarlarda lokal dil destekleriyle başladık. Bunlar artarak devam edecek. Bu ilk turu diyebiliriz. Tahmin ediyorum bu senenin sonuna kadar onun üzerinde dille destek vereceğiz oyunculara. Farklı ülkelerin de çok birbirinden farklı davranışları var. Bazı ülkeler 3 top bilardo oynarken yoğunluklu olarak bazı ülkeler 8 topta ağırlıklı oyun tüketiyorlar. Bazı ülkeler ise tamamen snooker'a odaklanmış durumda. Kendi kültürleriyle alakalı. Biz de bunlara dikkat ederek, yerelleştirerek oyunu devam ediyoruz. Oyunumuzda şu an için 3 top, 8 top Amerikan ve snooker oyunları var. Çok yakında 3 top, 3 bant açacağız. Ardından 9 top açacağız. Bu böyle devam edecek. Yeni versiyonları getireceğiz. Çünkü dediğim gibi her kültürün, her ülkenin farklı farklı bilardo versiyonlarını tükettiğini gördük biz. Şu an dediğim gibi 400.000 aylık aktif oyuncumuz var. Bu bizi Facebook'ta 5. sıraya getirmiş durumda bilardo oyunları içerisinde ki bu platform bilardo oyunlarının dünyada en çok tüketildiği platform.
Bu aylık aktif oyuncu sayımız. Baktığınızda nerelerde oynanıyor oyunumuz en çok? Birinci sırada Brezilya var. Çok büyük bir nüfus. Bizim için de önemli bir pazardı zaten. Türkiye şu an ikinci sırada. Biz özellikle Türkiye'ye yoğun bir ilgi gösteriyoruz. Ardından Filipinler, Amerika gibi her kıtadan oyuncu grupları var. Brezilya'nın tahmin ediyorum 50 bin üzerinde oyuncusu var bizim oyunumuzda. Hedeflerimize gelecek olursak, dediğim gibi 2016'da üçüncülüğe yerleşip başında, ondan sonra da ilk ikiye oynamak istiyoruz. Çünkü birinci oyun, ikinci oyun çok, dediğim gibi iki boyutlu, çok kolay tüketilebilen oyunlar ve çok büyük oyuncu sayıları var. Birinci oyunun 15 milyon üstünde oyuncusu var. İkinci oyunun 7 milyon civarında. İkinciliği rahatlıkla yakalayabileceğimizi önümüzdeki dönemde öngörüyoruz. Bunlar bir oyun için tabii çok büyük sayılar aslında. Tüm oyun dünyasına baktığımızda bu tür aylık aktif kullanıcı sayılarına ulaşılması oldukça büyük bir başarı. Biraz da size oyunumuzdaki bazı rakamlardan bahsedeceğim, istatistikler vereceğim. Bunların eğlenceli bilgiler. Şu ana kadar oyunumuzda 2,5 milyona yakın karşılaşma yapıldı. Biz bu bilgileri tabii bir hafta önce çekmiştik. Bu rakamlar çoktan aşılmıştır. Çünkü oyun gerçekten haftalık olarak çok hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyor. Yani her hafta nereden baksak %5'in üzerinde bir büyüme gerçekleştiriyor şu an. Şu an 159 ülkeden oyuncu var oyunun içerisinde. Neredeyse ülkelerin çoğunu oyuna dahil etmiş durumdayız. Toplam 229.000 saat maç yapılmış durumda oyunumuzun içinde. Bunlar tüm bilardo tipleri dahil buna. Biz gezmeyi çok seviyoruz Pool Elite olarak. Tüm maçlarda topların yol aldığı mesafe şu an dünyadan Ay'a kadar gidebiliyor. Henüz dönemiyoruz ama çok kısa bir süre içerisinde tahmin ediyorum. Böyle bir 15-20 gün içinde geri gelmiş oluruz Ay'dan.
Snooker maçlarında ise topların hareket mesafesi toplamı Türkiye'nin çevresini şu an 8 kez dönüyor. Bunun nedeni tabii biraz da snooker'da çok top olması. Maçları da uzun sürüyor eğer snooker oynuyorsanız. Hızlı bir oyunuz biz. Saniyede oyun motorunda ortalama 200 tane vuruş yapılıyor. Yani bir topa vuruş yapılıyor saniyede 200 kere. Eğer biz bir araba motoru olsaydı bizim oyun motorumuz, bu işte 12.000 vuruşa denk gelecekti. Bu da bir Ferrari'nin gücüne eşit bir performans demek. Ortalama her bir tıkınızda bu kadar kalori yakıyorsunuz oyunda. Tüm oyunlarımızda yapılan toplam tıklamaların harcattığı kalori 1136 Big Mac'in kalorisine eşit şu ana kadar. Yani aynı zamanda sağlık açısından faydalı bir oyun olduğunu da kanıtlamış durumda. Arada bir tabii kaza da oluyor. Bu kazalardan en büyüğü vurduğumuzda topun masadan çıkması. Yani benim başıma 5-6 kere geldi. Normal bilardo masasında da zaten sık karşılaşılan, bizim gibi amatörlerin başına sık gelen bir durum. Eğer bu düşen toplardan bir şarkı yapsaydık, böyle 3 dakikalık 3346 tane şarkı besteleyebiliyoruz. Çünkü düştüğünde bir ses çıkartıyor yere özel. Evet, soru ve cevaplarınız varsa bu biraz eğlenceli istatistiklerden sonra onları alabilirsiniz. Buyurun.